Vazgeç.
İlk seri katil.
Renkler.
Buraya kadar. Kana susamış. Düşman durdurulamıyor. Katledildi. Saldır. Ezip geçti. Rakipsiz.
Bu senin hatan.
Saldır. Düşman bir düşmanı katlettin. Saldır. Bir düşmanı kat...
Kaçamaz.
Buraya kadar. Beni aştı. Seri katil.
Çok
Düşman aman vermiyor. Buraya kadar.
Kişisel bir şey yok. Neden ki?
İki de iki.
İşte bu.
Zafer.
Evet arkadaşlar, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, rakibe göre hangi itemleri alımı, hangi taktik ve stratejileri uyguladığıma dikkat edin. Bu size büyük ölçüde avantaj sağlayacaktır. Takip edin, abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.